Bugünkü eğitim bana göre süperdi. Daha önceki eğitimlere benzemiyordu. Eğitmen yani film artisti gibi bir insan. Gayet başarılı şeyler kattığını düşünüyorum bugün bize.
E, tabii aldığımız her eğitim bizi daha da ileriye götürüyor, yani bunu söyleyebiliriz. Eğlenceli, akışkan, samimi, anlaşılırdı yani.
Çok eğlenceli vakitler geçirdik. Herkese kazasız, hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.